Çiğdem Mater'i ve Mine Özerden'i, bugün de yine Gezi davasından şu an ceza alan, haksız ve hukuksuz bir şekilde hapishanede yatan sevgili Osman Kavala'yı, Can Atalay'ı, Tayfun Kahraman'ı ziyaret ettik. Ve yine Gezi davasından şu an cezaevinde bulunan arkadaşlarımızın yanı sıra Selçuk Kozağaçlı, Bekir Kaya ve Halil Aksoy'u ziyaret ettik. Değerli kamuoyu, değerli halklarımız, Gezi Türkiye'nin, Türkiye toplumunun vicdanıydı. Gezi direnişi Türkiye'de yaşanan haksızlıkların, yaşanan hukuksuzlukların, Türkiye'deki baskıcı rejimin yarattığı basınca karşı geniş yelpazede bir halkın sivil itaatsizlik eylemiydi. Milyonlar aktı Gezi direnişine. Türkiye'nin dört bir yanından, İstanbul'dan Karadeniz'ine, Akdeniz'e ve Türkiye'nin dört bir yanına, İç Anadolu'ya, her yere aktı Gezi. Diyarbakır'a aktı, Ankara'ya aktı. Milyonlar sokaklardaydı. Kadınlar, gençler sokaklardaydı. Çocuklar sokaklardaydı, analar sokaklardaydı. Gezi'yi hatırlayacaktır bütün Türkiye halkları. Gezi'de farklı takımları tutanlar, Galatasaraylı'yla Fenerbahçeli el ele tutuştu. Farklı siyasi partilerden insanlar Gezi'de el ele tutuştu. Başı açık kadınlar, başı kapalı kadınlar el ele tutuştu ve bu direnişe katıldı. Ama bu direnişin, bu geniş halk kesiminin, milyonların katıldığı Gezi direnişinin bedelini şu an Silivri cezaevinde ve diğer cezaevlerinde yatan insanlara ödetilmek isteniyor. Osman Kavala'lara ödetilmek isteniyor. Çiğdem Mater'lere ödetilmek isteniyor. Sevgili Can'a ödetilmek isteniyor. Bunu kabul etmek mümkün değil. Gezi yargılanamaz. Milyonları yargılayamazsınız. Hiçbir dünyada görülmemiştir ki milyonların katılım gösterdiği, neredeyse Türkiye'nin yarısından fazlasının alanlarda, meydanlarda olduğu bir direnişin yargılandığı görülmemiştir tarihte, yargılanamaz da. Bugün birkaç insanın üzerinde kimine on sekiz sene, kimine Osman Kavala gibi ağırlaştırılmış müebbet cezası verilerek Gezi cezalandırılmak isteniyor. Bunu kabul etmiyoruz, kabul etmemiz mümkün değildir. Gezi bu toplumun vicdanıydı. Demokrasi talebimizdi. Hak, hukuk, eşitlik talebimizdi. Ekmek talebimizdi. Ve hepimiz Gezi'nin çapulcularıyız. Bizler hepimiz Gezi'de çapulcuyduk. Onların dedikleri söylemle söyleyecek olursak. Ve biz Gezi'de Gezi'de yitirdiğimiz bütün canlarımızı buradan saygıyla anıyorum. Bu haksız ve hukuksuz davanın, bu senaryonun içi bomboş olan bir iddianameyle hazırlanmış olan ve müebbetle sonuçlanmış olan bu senaryonun bir an önce son bulması lazım. Bugün Gezi ile ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı ortadadır. Aynı şekilde Kobani Kumpas davasıyla ilgili karar da ortadadır. Bizler Kobani Kumpas davasında yine haksız ve hukuksuz bir şekilde sevgili Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş'ın aralarında olduğu on üç arkadaşımıza yağdırılan dört yüz küsur senelik cezayı Gezi ile verilmiş olan cezanın mantığıyla aynı şekilde değerlendiriyoruz. O yüzden bizim direnişimiz Gezi'den Kobani'yedir. Bizim direnişimiz, bizim mücadelemiz Gezi'den Kobani'yedir. İki dava da Türkiye'de yargının utanç duyacağı, iki dava da yargının insan yüzüne, insan içine çıkamayacağı bir davadır. İki davanın da iddianamelerinden tutun da karar verme biçimlerine kadar içi bomboş, biri bir tweet üzerinden, biri milyonların katılım gösterdiği bir direnişin birkaç insana faturasının kesilmesi üzerinden bir yaklaşımı içermektedir. Bunları kabul etmek mümkün değildir. Ve her iki davanın ortak tarafı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından bu davaların siyasi bir karar olduğuna dair AİHM'in bildirmiş olduğu karardır. Şayet Türkiye Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne taraf bir ülke ise, ki öyle, gerekliliklerini yerine getirmelidir. AİHM kararları acilen uygulanmalıdır. Buradan bir kez daha çağrımızı yineliyoruz. Bizler Kobani'den Gezi'ye, Gezi'den Kobani'ye yargılanan bütün arkadaşlarımızın haksız, hukuksuz şekilde çocuklarından, sevdiklerinden koparılmış olan o insanların bir an önce bu dosyasının bozulması, biraz, bir an önce AİHM kararlarının hayata geçirilmesi ve bir an önce az da olsa bir vicdan varsa, az da olsa yargı, bir saygınlık ben hak etmek isterim diyorsa bu kararların bozulmasıyla ilgili adım atılmalıdır. Buradan çağrımız bir kez daha sarayadır, iktidaradır. Artık yeter. İnsanları bu şekilde cezalandıramazsınız. Hiç kimseyi görüşünden ve düşüncelerinden bu şekilde alıp koparamazsınız. Muhalif olan her kesime kulp takarak, senaryolar etrafında onları bu senaryoların bir parçası haline getirerek ceza uygulamanızı, yargıyı kolluk kuvvetinizi, kuvveti gibi elinizin altında bir bastonunuz gibi kullanıyorsunuz. Bundan derhal vazgeçin. Türkiye'de bu kadar ayrıştırma ve kutuplaştırma siyasetine Artık yeter diyoruz. Ve bir an önce bu iki dosyanın birbiriyle kader ortaklığı olan bu iki dosyanın yeniden gözden geçirilmesi gerektiğinin altını bir kez daha çizmek istiyorum. Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Bırak, bırakılmalarını sağlamalıdır. Türkiye'de geziler, Kobani davaları olduğu müddetçe emin olun Türkiye sınıfta kalmaya devam edecektir. Dünyanın her yerinde bu ve benzer davalar aslında ödüllendirilmesi gerekirken burada müebbetle, burada on yıllarla işte cezalara çarptırılıyor. Bunu kabul etmeyeceğiz. Dün olduğu gibi bugün de Gezi davasında yatan, ceza alan arkadaşlarımızla dayanışma içerisinde olacağız. En önemlisi de Gezi davası tutsaklarından milletvekili seçilen Can Atalay'ın bir an önce serbest bırakılması gerekiyor. Çünkü Anayasa Mahkemesi iki defadır Yargıtay'ın vermiş olduğu kararın yok hükmünde olduğunu söylüyor. Can'ın yeri, Gezi tutsaklarının yeri cezaevi değil, Can'ın yeri parlamentodur. Gezi tutsaklarının yeri de yine demokratik toplum içerisinden geldikleri için demokratik toplum çalışmalarını yapmalarıdır. Bir an önce mec- başta meclis başkanını e, göreve çağırıyorum. Can'ın özlük hakları iade edilmelidir. Can'ın milletvekilliği iade edilmelidir. Bu görevde Sayın Meclis Başkanı'na düşmektedir. Mahkeme kararı çok açık ve nettir. DEM Parti olarak, DEM Parti eş başkanları olarak bu mahkeme kararının bir an önce meclis tarafından uygulanması gerektiğini belirtmek istiyorum. Bu davalar Türkiye'nin yüz karasıdır. Bu davalar Türkiye'nin itibarını yükseltmiyor. Bu davalar Türkiye demokrasi, Türkiye'de demokrasinin ve özgür, özgürlüklerin olmadığının en iyi göstergesidir. Bir an önce iktidar da artık ortaya çıkan sonuçlardan ders alarak insanları haksız, hukuksuz, muhalifleri haksız, hukuksuz yargılamak yerine daha demokratik, daha gerçekçi kararlar veren demokratik bir yargının oluşması için de elinden gelen çabayı ortaya koymalıdır diyor. Bugün bizimle olan dayanışma için buraya gelen bütün arkadaşları da saygıyla selamlıyor. Buradan cezaevindeki bütün siyasi tutsaklara tekrar selam ve saygılarımızı gönderiyoruz.